Yeniden merhaba. Bugünkü videoda boyun düzleşmesi için gerçekten etkili olduğuna inandığım iki tane egzersizi sizlere anlatacağım. Lise zamanında boyun düzleşmesi teşhisiyle ben de tanışmıştım ve gerçekten ciddi baş ağrım, hatta biraz ileri seviyedeydi benimki, mide bulantısına kadar şikayetlerim vardı. Zaman içerisinde egzersizlerle, doğru yastık kullanımıyla bu şikayetlerimi hemen hemen sıfıra indirdim. Şimdi sizlere de hem kendi tecrübe ettiğim hem de hastalarıma gerçekten severek ve güvenerek önerdiğim iki egzersizi anlatacağım. Önce omurgamın doğru hizada olup olmadığını kontrol ediyorum. Çünkü omurgayı bir bütün halinde düşünmemiz gerekiyor. Kuyruk sokumundan boyuna kadar, başa kadar hepsi bir bütün ve bir zincir gibi hayal edebilirsiniz. Zincirin her halkası düzgün ve doğru pozisyonda olmalı ki herhangi bir problem çıkarmasın. O yüzden hareketi yaparken oturduğumda önce belimin pozisyonuyla başlayacağım. Belki öne ya da arkaya doğru bir oturuş pozisyonunuz olabilir. Bunun ikisinin arasında hemen kalçanın üstünden belin rahat ettiğini hissettiğim pozisyona sabitliyorum kendimi. Bundan sonra omuzumu hizalıyorum. Hafif böyle geriye doğru yuvarlayabilirsiniz. Boynum, başım rahat. İlk hareketimiz boyun omurlarını uzatmaya çalışıyorum. Yani küçük bir aslında uzama, küçük bir açılma yapmaya çalışıyorum. Kendinizi bir balon gibi düşünebilirsiniz, bir uçan balon gibi, sanki başınız yukarı doğru havalanıyor gibi düşünebilirsiniz. Ya da sanki boyunuzu uzun göstermeye çalışıyormuş ya da bir şeyi görmeye çalışıyormuş gibi bir uzama olarak hayal edebilirsiniz. Bu egzersizi yaparken ne yanlış yapılabilir? Hemen size onu paylaşayım. Çoğu kişi bu şekilde başını yani geriye doğru vererek uzatmaya çalışıyor. Bunu kesinlikle istemiyoruz. Başta herhangi bir hareket olmayacak. Başım sabit, sadece yukarı doğru bir uzama. Uzadığımı hissettim. Bu pozisyonda birkaç nefes kalıyorum. üç dört nefes bekleyebilirsiniz. Ve nefes verirken yavaşça kendimi serbest bırakıyorum. Serbest bırakırken çok da böyle kamburlaşmamaya dikkat etmeye çalışın. Gelelim ikinci hareketimize. İkinci hareketimiz de aslında az önce yaptığımız o boyun uzama egzersizine ilave olarak yapacağımız bir şey. Belimin pozisyonu rahat, omurgam rahat, mutlu. Önce boynumu uzatıyorum. Şimdi boynum uzunken nefes aldım. Verdiğim nefese sanki birisi beni böyle başımı arkaya doğru itiyormuş, önden beni geriye doğru itiyormuş gibi. Bunu böyle gıdığınızı da çıkarmaya çalışıyormuş gibi düşünebilirsiniz.
Başı geriye doğru alıyorum. Kulağımla omzumu aynı noktaya getirmeye çalışıyorum. Burada yine üç dört nefes kaldım. Nefes verirken yavaşça kendimi serbest bırakıyorum. Birazcık komik bir egzersiz olduğunu gerçekten kabul ediyorum. Görüntü çok hoş değil ama gerçekten düzenli yaptığınızda faydasını görebileceğiniz bir egzersiz. Bir kez daha gösteriyorum. Önce boyumu uzattım. Nefes aldım verirken başımı arkaya doğru getirdim. Kulağım, omuz aynı hizada. Sanki bir duvarı itiyormuş gibi de düşünebilirsiniz. Gıdığım biraz çıkıyor. üç dört nefes kaldım, bekledim. Ve verdiğim nefesle yavaşça kendimi serbest bırakıyorum. Egzersizleri gün içinde istediğiniz kadar, istediğiniz tekrar yapabilirsiniz. Genelde üç dört tekrar arka arkaya yeterli olacaktır. İlk yaptığınızda belki boynunuz ya da sırtınızda bir kasılma hissedebilirsiniz. Özellikle şu geriye doğru alma pozisyonunda. Bu çok normal çünkü boyun zaten öne doğru yer değiştirmiş durumda ve siz onu kaslarınızla iterek geriye doğru almaya çalışıyorsunuz. O yüzden vücudun buna bir tepki göstermesi gayet normal. O yüzden yaparken bu histen endişelenmeyin. Önemli olan hareketin sonuç vermesi için her gün düzenli bir şekilde yapmanız. Eğer bununla ilgili başka sorularınız varsa yorumlarda sizi bekliyorum. Deneyen herkese şimdiden şifa olsun.